Herkese merhaba arkadaşlar. The Coma'nın 10. bölümünden tekrardan karşınızdayım. Yine yine ve yine hatalar dolu bir serüvende karşınızdayız yine. 10. bölümü çektim. Hatta 10. bölüm finalini yaptım. Daha sonra videoya baktığımda sadece ilk 2-3 dakikayı aldığını gördüm videonun. Yani sinir olmaya başladım iyice şu gereksiz aptal saptal hatalara. Oynamıştım ne güzel, bayağı bir 10-15 dakika oynadım. Ne yapacağımı da biliyorum yani, şu an ne yapacağımı biliyorum da. Şu şey danışma masasının üstündeki yere gittik. Orada bir tane kaset çalar aldık. Kaset çalar böyle şu an burada kuzey binasında oynatabileceğimiz bir yer olmadığı için başkan odasına gideceğiz ana binada. Oradan sonra ana binada bir video izleyeceğiz. Ondan sonra tekrar buraya geleceğiz ama yani gerçekten sinir olmaya başladım artık. Yani gerçekten boku çıktı bunun. Bir an önce defol gitmek istiyorum. Üf, aynı yere gelip duruyorum ya. Hiç uğraşamam sana şu an, sen hiç uğraşamam seninle şu an. Ara sıra videoyu kesip duracağım. Video devam ediyor mu etmiyor mu diye ona bakacağım. Yani şimdiden sıkıntı olursa sıkıntı, kusura bakmayın. Bu arada bunları falan aldım. 6000 lira param vardı. Yani bütün parayı bunlara harcadım şu an, haberiniz olsun. Böyle bir kaset. Şimdi tekrar oraya gel gideceğiz. Hemen gidelim. Ya bunları tekrar tekrar oynayıp durmak gerçekten sinir ediyor beni. Niye böyle bir aptallık yaptı onu da bilmiyorum. Oh. Neyse. Yani bütün video çekmek zevkim şu an gitti yani. Bir bak, bir 15 falan dakika falan çektim. Tahminen. Bir baktım 1,5 dakika video çekmişim.
Yani buradayız. Burası mı? Evet. Gizli bir kapı mı? Neden burada böyle bir şey var? Nereye açtı? Buraya açtı. Girelim bakalım ne var ne yok. Buraları oynamadım bu arada. Bunu da belirteyim. Ha, buradan çıkıyoruz. Okey. Bakın nereden geliyor? Bayan karakteri bu mankenin üzerinde. Bu bebeğe benzer karakter yaratını böyle bir kontrol ediyor. Acaba o neden o benim sınıfımı öğretmene benzetti? Tanırım. Bu sabah bulduğum kolye ne? Bu kızın tarafından tam oturuyor. Ambulans buradan ayrılırken kapının orada bulmuştum. Bir dakika, acaba bunu telefonumu düşürdü. Aslında bu durup düşününce kabus bu kolyeyi bulduktan sonra başladı. Yosel'in bahsettiği şu anahtar pekala bu olabilir. Kafasını mı aldı lan? Kapı çökecek. Orada hiç deprem olmaz ki. Hasiktir. Hadi. Sonra at. Oo. Arkamda dur. Sen nasıl? Geldiğin yöne doğru koş git. Sana ne olacak? Kendi başıma çarpmak kılıyorum da öğrenemedim. Haydi kaç. Kaçıyoruz mu? Ne yapacağız? Geldiğim yöne doğru gidiyorum o zaman ben. Defol gider misin abla ya? Abi nereden gideceğim? Allah'ım bu ne? Allah belanı versin senin. Koşamıyorum. Gir buraya, gir buraya, gir buraya. Hay zehir gibi ananı ya. Yok da. Hadi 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 hadi. Kurtul şuradan, kurtul şuradan. Kurtulamıyoruz mu lan? Niye gidemiyoruz? Aşağı mı inelim?
Abi niye gidemiyorum? Allah geliyor. Jeneratör nerede? Bodrum katında. Koş. Koş. Yarın yokmuş gibi koş. Öleceğim bak. Allah aşkına bir panzehir ya. Allah aşkına bir panzehir. Gerizekalı. Para değil, para değil, panzehir yok mu? Çabuk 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 çabuk. Hadi ya hadi. Abi nereden gördün Allah'ın gerizekalısı? Öleceğim bu arada ya. Üf. Çabuk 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 çabuk. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Şurada yemek var. Yokmuş. Öldüm bu arada, haberiniz olsun ya. Her türlü öldüm burada ben. Hay senin kilidine ya. Aslında ne yapacağım oğlum ben? Ha, ölmüyorum da bu arada. Niye ölmüyorum? Ölsem de baştan başlayayım bari. Üf, habire yoruluyor ya. Habire yoruluyor ya. Ye şunu. Ay senin gibi zehrin de içine edeyim pezevenk. Ablacığım. Ay senin gibi kadının ta anasını kalbinden söküp çıkarayım. Oh shit. O ne oğlum? Sakın vurma. Aynı yerde miyiz? Kayıt durdurayım, hem kayıt var mı diye bakayım, hem de şeye kadar geleyim ben, tekrar tekrar oynamayalım buralara. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik gene buraya. Kaseti çalıştırdım. Geldim şimdi tekrar gizli odaya. <clears throat> Tamam geç abicim geç.
Şimdi etraf yıkılacak. Buraları biliyoruz zaten. Bizim kahramanımız Züversel geldi. Kahraman abla. Hop. Hop. Şimdi defol gidebiliriz buralardan. Geldiğimiz gibi. Bu seferki takviyeler bayağı iyi yani. Sıkıntı yok bu yüzden. Buradayız. Buraya bir gir. Burada bir şey yok. Ne var burada? Bir şey yok. Bir para bulduk. Çok önemliydi galiba para. Hayat memat meselesi para. Orada kayıt alırdım da gerek yok şimdi. Kayda mayda dur. Kayıt sırası değil. Babanın kıllı şeylerini. Şimdi senin. Tamam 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 tamam. Aşağı ineceğiz. Kapat abi şunu kapat. Geç aç ya, burada bir sürü şey var. Şuna bir bak. Bir şey yok. Şunları topla da ne var, belki eşya meşya çıkar. Şimdi buraya saklanabiliyoruz, güzel. Şimdi bir şey yok. Para bulduk. Şu an en önemli şey para yalnız. Allah. Gelecek mi buraya? Sakın bulmuş olma beni. Gerizekalı puşt. Çabuk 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 çabuk. Şimdi ana bina da sıkıntılı. Her yer kapanmış. Buradaki çıkışa doğru gideceğiz büyük ihtimalle. Şimdi burası kapalı. Çık üst kata. Burası kapalı. Artık değil. Aç. Abi başlayacağım zehrine de sana da ya. Ya bunun için mi soktun beni buraya? Gitmeni bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Burada bir şey yok. Su şişesi bulduk. Çok lazımdı gari. Çık üst kata. Devam et buradan. Gidebildiğin yere kadar git. Bayağı gidiyor burası. İn aşağıya. Asiktir. Öldürdü ya, orospu çocuğu öldürdü ya. Of of. Sinir krizi geçiriyorum. Sinir krizi. Neredeyim ben? Allah'ın şeyindeyim. Evet, geldik ana binaya. Sonunda. Tekrar tekrar oynamama rağmen. Yani bu sefer şey yapacağım. Bunlar gidene kadar bekleyeceğim. Yani başka bir çaresi yok çünkü. Olmuyor. Şuradan bir kayıt alayım ben. Tekrar tekrar aynı yerleri oynamak istemiyorum. Sıkıldım artık aynı yerleri oynamaktan. Burada bir abla var. Kestim mi abla? Şimdi buraya gitmemiz gerekiyor ama buraya gidemiyoruz. Bir üst kat yap. Bir şeyim var burada. Yeah. Güzel. Bir şey yok. Burada kapı yok da. Allah Allah. Üf. Gene yok, Allah'ım yarabbim, sinir ettiler iyice ya. Ay ay. Gerçi ok tuşlarıyla gösteriyor zaten nereye gideceğimiz. Burada ne vardı ya? Burada karşıma çıkacak değil mi? İyi çıkmadı. Gene mi zehirlendik? Zehirliyim zaten. Artık bir şey olmaz. Not bulduk. Tam not okuma zamanıdır. Yasuo'nun raporu kar. Çoğu hayalet hala maddi dünyaya ait olduğunu düşünüyor. Aynı Sipos gibi sürekli aynı mantıksız işi yapmaktan kendilerini alamıyorlar. Yine de bazı ruhlar o kadar güçlü ki kendilerinin farkına varıyorlar. Bu aklı başına ruhlar çok tehlikeli olabiliyorlar ve maddi dünyaya geçmek için her şeyi göze alabilirler. İşte bu hayaletlere karartılar diyoruz. Anladım. Neredeyim şu an ben? Buradayım.
Siktir git. İyice çıldırmış tipe bak amına koyayım ya. Allah'ın psikopatı. Gider misin? Ben ölüyorum burada. Koşmaya devam, devam, devam. Nereye çıkamıyoruz? Kafeteryaya mı gideceğiz? Bir nerede oğlum? Nasıl gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Çok mantıklı şu an. Koş lan koş. Ay babanın kıllı aşaklarını. Abi çok zorlaştı oyun ya. <laughs> Babanın kıllı aşaklarını oğlum ya. <laughs> Of güzel Allah'ım sabır. <laughs> Babanın kıllı aşakları. <laughs> Ben direkt kafeteryaya gidiyorum ya. Hiç umurumda değil. Hiçbir şey. Ne oldu oğlum? Gitsene. Geliyor gene ya. Ay iyice Medusa'ya benzemiş lan bu. Gerizekalı. Sen kendine sanıyorsun lan ibne. Gel şuraya. Hadi götün yiyorsa bul amına kodum çocuğu. Tırsıyorum. Gitsin öyle gidelim. Şimdi feneri açarken zaman kaybediyoruz. Aman ha şşş. Aman ha şşş git lan. Gitti. Tun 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 tun. Neredeyiz? Buradayız. Şimdi direkt oraya gidemiyoruz. Ne oluyor lan? Buradan üst kata. Oradan. Oh shit, burası neresi lan?
Not bulduk. Bakalım notlar. Uyuyan kötülük. Karate şurada okuyayım ya bunu biz. Karartıyı kontrol etmek gittikçe zorlaşıyor. Onu birkaç iş için kullandım ve gücünün arttığını hissedebiliyorum. Ne zaman uyanmaya başlasa okul tutarsız bir hal alıyor. Flütü çalabileceğim güvenli birkaç bir yer ezberlemeliyim. Onun itaatkar tutmanın tek yolu bu. Bu da. Onun amacı şey yani. Bu okulun yeniden düzenleme ihtiyacı var. Benim kontrolüm altında çok iyi durumda. Ancak çocuklar yıkıntı altında kalıp ölebilir. Karartı. Karartı mı? Sen notla mı yazmayı biliyorsun lan? Çocuk. Para bulduk. Oo, alırım bir save'ini. Karşım. Hazır kanamamız da yok. Mükemmelsin. Şimdi buradan direkt uçuyoruz diğer kata. Hop. Zehirleyemedi piç. Demek ki uçamıyormuşuz bu tarafa. Bir tane çikolata bulduk. Sargı bulduk. Para buldum. Bas aşağıya. Evet, buradan da gidemiyoruz, harika. Yine aşağıya. Çık yukarı. Çık yukarı. Gel. Gel. Onun bunun evladı seni. Abi nereden gideceğim ben? Her yer kapalı amına koyayım. Alt kata inen. Oradan üst kata. O da olmaz. En alt kattan çıkacağım ya. Başka çıkış gidiş yok amına koyayım. Çok küfür ettim bölüm ya. Özür dilerim beyler, gençler. Hanımlar, kadınlar artık. Ne diyorsun? Vay. De. Allah'ın cezası. Besinsiz kalmış pezevenk gitti. Gitmemiş. Sabır. Allah'tan kayıt aldım ha oradan. Yani Allah'tan kayıt aldım. Artık çok bir sıkıntı olmadan direkt aşağı iniyoruz. Geldi yine tipini homurdadım ya. Öldürecek büyük ihtimalle. Biliyor nerede olduğumu. İyi bilmiyor. Gerizekalı salak. Burası neresi? 3C sınıfı. En sıkı, en temiz yer burası ya valla. Çok güzel yerde kayıt aldım bence. De. Uşak geliyor büyük ihtimalle de. Ama yani artık defol gider misin artık? Coşma çocuğum, coşma. Çıkayım mı? Orada görüyorum.
Gitti yine gerizekalı. Müzik, müzik, hadi müzik, hadi müzik, hadi müzik, hadi müzik. Işık açmayacağım. Aa, bu gitmiyor ki oğlum. Buraya gitti an uçacağım Allah. Hiç bunu bekleyemem. Uç. Gerizekalı salak. Defol. Ay senin gibi zehirin. Ta anasını. Evet. Orası da kilitli, mükemmel. Üst katlara gidiş yok. Belli ki kafeteryaya gidiş yok. Bu amına kodum yerine çıkış kapalı. Buraya gidiyorum, ben nasıl gideceğim oğlum buraya? Bir tek kafeteryadan gidiş var. Tünel münel mi var ya? Tuvaletlerden tünel falan mı var acaba? İyi, zehirlenmişim. Boşuna gitti şeyimde. Vur ablacım. Tamam, defol git. Sen defol git. Not bulduk. Ve son raporu. Sivrisinek trajik tarihi ve duygusal ızdıraplar bu ruhları yaratmış artık. Okulu evleri olarak adlandırıyorlar ve güçlü olanları komanın yapısını bile kontrol edebiliyorlar. Araştırmama göre en güçlüleri telekinetik güçler ve lanetler kullanabiliyor ve dehşet verici halüsinasyonlar yaratabiliyorlar. Genelde geçmişteki başarısızlıklarına takıntı yapmışlar ve günlük bir rutinleri var. Mümkün mertebe onlardan uzak durun. Şu an başardığımız hiçbir şey yok değil mi bizim? Hiç uğraşamam alıcım seninle ya. Şimdi ne oluyor lan? Allah belanı versin. Ben şu odaya bir gireyim de. Plan yapıyoruz. Buradan giriş kapalı. Üst katın girişi kapalı. Buranın girişi de kapalı. Yani üst kata çıkamıyorsun amına koyayım. Acaba yeraltı deposunda aynı buradaki gibi. Duyuyorsunuz mu seslerini? Yeraltı deposuna insek. Orada jeneratör falan var acaba, burada çıkış yapıp buraya gelebilecek. Bir en alt kata inelim. Bizim abla da burada dolaşıyor. Ne yapıyor? Direkt aşağı güm güm güm. Belli yani, burada dolaştı belli zaten, ses geliyor. Gel ablacım. Hı, geldin güzel, hoş geldin. Hop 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 yap. Git sağ tarafa. Uç uç uç. Gerizekalı salak. Run. Of, ay senin çıkış yoluna gerizekalı. Abi her yer kapalı, bu ne ya?
Buraya gireceğiz büyük ihtimalle. Öldüm öldüm deredim. Bir alt kata inip orada o siktimin yerine gireceğiz büyük ihtimalle. Abla adı kadın burada dolaşıyor ki bak. Duyuyorsunuz bilmiyorum, ayak sesi geliyor. Ayak sesi gitmiyor ki oğlum bunun. Yapacak bir şey yok. Ne diyorsun abla? Ya üf. Ne diyor o da ya? Kolye mole diyor amına koyayım. Katil ortaya kasıp kavuruyor ve karartı okulu yıkarak beni buraya hapsetmeye çalışıyor. Hemen bireye gitmeliyim. Bireye gideceksin tamam güzel de nasıl gideceğiz oğlum bireye? Bir alt kata inip oraya kilidi açmam lazım benim. O kilitte her türlü bir şeyler var. Ama çıktı mı gibi geliyor ki oğlum kadın. Ya baksana direkt geliyor amına koyayım. Yapacağım hiçbir şey yok benim. Hep yanlış şeye basıyorum. Sen nasıl yapacağım? Of ananı bacını senin ya. Of. Ben burada dondurayım en iyisi de. Çok uzun olacak bu bölüm. Bir türlü başaramadım şurayı. 11. bölüm büyük ihtimalle final olacak. İnşallah kaydetmiştir. İnşallah kaydetmiştir yani bu kadar şey oynadık. 11. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Yani bir türlü şu kadından kurtulamadık bir türlü. İyice yani sonuna geldi belli artık oyunun da. 11. bölüm ya büyük ihtimalle final bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.